Merhabalar, ben Satı Meleksuelinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etli yeşil fasulyenin yemeğini yapıyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Tarifimde ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşerim. Oradan da takip edersiniz. Ben beş yüz gram fasulye ile yaptım. Fasulyemin paketini açtım. Daha sonrasında da uç kısımlarını kestikten sonra ikişer parmak genişliğinde de doğruyorum. Fasulyenin tamamını temizledim ve doğradım. Üzerine iki yemek kaşığı sirke ekliyorum. Daha sonrasında da su ilave ediyorum. Suyu ekledikten sonra karıştıralım. Daha sonrasında kenarda biraz beklerken diğer işlemlerini yapalım. Ben bugün yemeğimi etli yaptım. İsterseniz tavukla da yapabilirsiniz ya da zeytinyağlı bir şekilde de yapabilirsiniz. Et miktarını damak tadınıza göre ya da bütçenize göre de ayarlayabilirsiniz. Ben iki yüz gram kadar et kullandım ve küp küp doğrayarak hazır hale getiriyorum. Bir tane kuru soğanımızı da yemeklik doğrayalım. Tenceremi ocağıma alıyorum. Ocağımı da yakıyorum. Daha sonrasında da tencereme dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Sonrasında da doğramış olduğum etimi ve soğanımı ekliyorum.
Soğanımı ve etimi ekledikten sonra bir karıştırıyorum. Daha sonrasında kapağını kapatarak etimiz böyle suyunu bırakıp çekene kadar da ilk önce etimi ve soğanımı güzel bir şekilde kavuruyorum. Arada sırada karıştıralım. Etimiz piştikten sonra yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Damak tadınıza göre karabiber ve pul biber de ekleyebilirsiniz. Salçamızın çiğliği geçene kadar bir iki dakika kavuralım.
Fasulyemi birkaç kez yıkadım. Daha sonrasında da etimizin üzerine fasulyeleri ekleyelim. Fasulyeleri ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonrasında da üzerine üç su bardağı da su ekliyorum. Suyumuzu ekledikten sonra karıştırıyorum. Daha sonrasında da kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Arada sırada karıştırın ve kontrolünü yapın. Fasulyenin tadına bakıyorum pişmiş mi pişmemiş mi diye. Daha sonrasında da piştiğini anladıktan sonra da üzerine damak tadıma göre tuzunu ekliyorum. Tuzunu ekledikten sonra bir iki dakika daha pişiriyorum. Tuzunu ekledikten sonra karıştıralım. bir iki dakika daha pişirdikten sonra da ocağımızı kapatalım. Birazcık dinlendirelim. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.